Selamünaleyküm.
Aleykümselam beyim.
Ahmet kardeşim.
Hoş geldiniz.
Hoş gördük.
Buyurun.
Eyvallah. De haydi buyurun yiğitler. Hayırlı haberlerim vardır inşallah Ahmet.
Vardır beyim, senin için hayırlı haberlerim vardır.
De hele.
Tekfur Kritos sonunda Karacahisar Kalesi'ni fethetmeye karar verdi mi?
Keşke verse, İşimiz kolay olurdu.
Evelallah.
Ama sen haklı çıktın Ertuğrul Bey. Sultan Gıyasettin Selçuklu Devleti'nde tekrar bütünlüğü tahsis ettikten sonra Nike'ye ordu göndermekten vazgeçti.
Benim de avuçlarım kaşınmaya başlamıştı. Keferenin peşine düşeceğiz diye sevinmiştim beyim.
Hele avucunu biraz daha kaşıyasın Turgut. Tekfur yerinde rahat durmayacaktır. Söğüt'e varmamamız için elinden ne gelirse yapacaktır aklınca.
O kadar beklemeyecek Ertuğrul Bey'im. Benden adamlarını hazır etmemi istedi.
Tekfur'un elindeki askerler bizim için elbette kolay lokmadır. Lakin uç beyliğim altındaki ahalinin huzuru ve refahı için göç kararını imdilik geciktirdim. Tekfur harekete geçerse çok kan dökülür.
Ticaret de bundan zarar görür beyim.
Maalesef Ertuğrul Bey. Masum nice Müslim ve gayrimüslim Tekfur'un inadı ve intikam hırsı yüzünden canından olacak. Temin ettiğin düzen yerle bir olacak diye korkarım.
Beyim, bunlar kaleye saldırmaya cesaret edemeyeceklerdir. Emrin olursa askerlerimle emniyet vazifesini dışarıda üstlenmek isterim. Böylece ahaliyi tedirgin etmeden Tekfur Kritos'un gözünü korkutmuş oluruz.
Doğru düşünürsün Günalp Bey. Bu vazife senindir. Kalede yeterli asker her daim bulunsun. Alpleri de kaleye destek için yollarız. Kalenin kapıları gün battıktan sonra emniyet için kapatılsın Günalp Bey.
Emrin olur beyim.
Tekfur'un kadını olan Maria'yı kullanıp ona tuzak kuracağız Ahmet. Tekfur'u öldürürsek intikam ateşi o vakit söner.
Emrin olur Ertuğrul Bey. Lakin imparatorun sulh istemesinin bir sebebi daha var. İmparatorun bir ordu daha göndermeyeceğinden emin olasın.
Sebep?
Moğollar
Ögeday'ın ordularıyla birlikte gözünü Selçuklu'nun güneyine, Fırat'la Dicle'nin bereketli topraklarına diktiğini biliriz.
Nikea'dan aldığım bilgiye göre Ögeday Anadolu'nun istilası için hazırlıklarını tamamladı. Ve çok güvendiği bir komutanı ordunun başına koydu. Sultanın en ufak bir hatasında, zayıflığında Anadolu'ya girip her yeri kan gölüne çevirecekler. Herkesi kılıçtan geçirecekler. Konstantiniye'ye varana kadar da durmayacaklar.
Ögeday Han istila için kimi vazifelendirmiş Ahmet?
Aldığım bilgiye göre Noyan adında birisi.